Merkez üssü Kahramanmaraş olan altı Şubat depreminde e, Adıyaman'da evim ağır hasar aldı. E, evim ağır hasar aldığı için evsiz kaldım ve bu süreçte oğlum ameliyatlıydı. Ankara'ya da yakın olma sebebiyle ameliyatından dolayı Kırıkkale'ye tayin olarak geldim. E, bu süreç içerisinde polis evinde kaldım. Deprem kontenjanından dolayı bir aylık bir süreç içerisinde kiralık ev arayışında bulundum. E, arabamızı bir milyon elli bin T L'ye verdik ve kalan e, ücreti de kredi çekip ödeyeceğiz. Bu süreç içerisinde arabamızın noter huzurunda bir satışını yaptık, kendisine verdik. Bize verilen e, sürenin sonu bitti açıkçası. Ama bu süreç içerisinde biz bizi dolandırdıklarını hissettik. Savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Ve biz bu süreç içerisinde evsiz kaldık. E, bu ev, oturduğumuz ev şu an özel bir bankaya geçmiş durumda. Yarınımız belli değil. E, bu evde kiracı da değiliz. Evi de satın alamadık. Özel bankaya geçtiği için satışı yapılamıyor. Arabamızı da geri alamadık. E, CİMER'e savcılık soruşturmamızın numarasıyla beraber yazdık. E, ve yetkililerden şunu istiyorum. Bir an önce mağduriyetimin giderilmesini ve hukuki sürecin hızlanmasını istiyorum.
Burada ev arayışına geçtik. Kiralık ev bulamayınca satılık ev, e, arabamızı verip satılık eve geçmek istedik. Bu evi gösterdiklerinde biz evi gördük, beğendik. E, arabayı da verdik. E, tam tapuyu alacağımız zaman e, bankada bir pürüz çıktı. on beş gün içinde sizi bu evi teslim edeceğiz. E, biz de kredinizi şey bekletin orada. Biz de bankaya söyledik, beklettiler. O arada arabayı aldılar, kaporayı da aldılar bizden. on beş gün içinde bize de size bir çek verelim, e, mağduriyetiniz olmasın diye. E, çeki de aldık, soruşturduk, bir sıkıntı yoktu. E, e, bu süreç bayağı uzadı. altı ay boyunca bizi mağdur ettiler, dolandırıldığımızı anladık ve savcılığa başvurduk avukatımızla birlikte. E, büyüklerimizden bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Biz evi alamıyoruz artık. Banka el koymuş. Biz bizim arabamızı versinler, biz yeni hayatımızı sürdürelim. Şu anda stresliyiz. Yarın bize banka çık diyebilir. Yarınımızın ne olacağını bilmiyoruz. Yani yarın deseler ki çıkın, ne yapacağız bu kışın ortasında?